Ömer Nasuhi Bilmen, 1883'te Erzurum'un Salasar köyünde doğdu. Babası Hacı Ahmet Efendi, annesi Muhibe Hanım'dır. Küçük yaştayken babasının vefat etmesi üzerine Erzurum Ahmediye Medresesi müderrisi ve amcası olan Abdülrezzak İlmi Efendi'nin himayesine girdi. Amcasının ve Erzurum Müftüsü Müderris Narmanlı Hüseyin Raki Efendi'nin rahle-i tedrisinden geçti. İki hocası da yakın aralıklarla ölünce 1908'de İstanbul'a giderek derslerine devam ettiği Fatih Dersiyamlarından Tokatlı Şakir Efendi'den icazet aldı. Ders vekaletince açılan imtihanı kazanarak 1912'de dersiyamlık şehadetnamesi aldı. Bu arada okumakta olduğu Medresetül Kudat'ı da bitirdi. 1912 yılının Eylül ayında Bayezid Medresesi dersiyamı olarak göreve başladı. 1913'te Fetvahane Ali Müsevvit Mümeyyizine tayin edildi. Bir yıl sonra baş mümeyyizine terfi edildi. 1915'te Heyet-i Teliffiye üyesi oldu. 1922'de bu dairenin kaldırılması üzerine dersiyamlığa devam etti. Kısa bir zaman içerisinde istidat ve kabiliyetiyle kendisini tanıtan ve uzun memuriyet hayatı boyunca öğretmenlik hizmetinde de bulunan Ömer Nasuhi Bilmen, Fatih Camii, Sahın Medresesi, Darül Hilafet Medresesi ve Medresetül Vaiz'inde dersler verdi. Darüşşafaka Lisesi'nde 20 yıla yakın bir süre ahlak ve yurttaşlık dersleri okuttu. İstanbul İmam Hatip Okulu'nda ve Yüksek İslam Enstitüsü'nde usulü fıkıh ve ilmi kelam dersleri verdi. 1926'da İstanbul Müftü Muavinliğine, 1943'te seçimle İstanbul Müftülüğü'ne getirildi. Ömer Nasuhi Bilmen, İstanbul Müftülüğü'ne tayin edildiği tarihten itibaren gerek ilmi ve ahlaki otoritesi, gerekse samimi dindarlığı ve tevazuyla dini konularda ülke insanının başlıca güven kaynağı olmuştu. Ehl-i sünnet mezhebinin şahsında tam bir liyakatle temsil ettiği için herkesin sevgi ve saygısını kazanmıştı. Bunda şüphesiz yaşadığı sürece aktif politikanın dışında kalmasının da önemli bir rolü vardır. 1950 yılında İstanbul Müftülüğü yaptığı günlerde bir sabah Ezan-ı Muhammedi'nin artık Arapça okunacağı kararı kendilerine ulaşınca ziyadesiyle sevinen Ömer Nasuhi Bilmen Hoca, hemencecik yetişebildiği camilere haber göndererek ezanın Arapça okunmasını ister. Kendisi de Fatih Camii'nde sabah namazını Arapça okunan ezandan sonra kılar. 30 Haziran 1960 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nin 5. Diyanet İşleri Başkanı olarak atandı ve daha bir yılını bile doldurmadan emekliye ayrıldı.
10 ay gibi kısa bir sürede görevinden ayrılmasının sebebi dönemin yöneticilerinin Türkçe ezan ve daha birçok konuda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı politik amaçlarına alet etmek istemesiydi. İstifa etmesindeki bir başka etken de Ankara'nın Çankırı Caddesi'nde Risale-i Nur talebeleri arasında Aşağı Medrese, Küçük Medrese denilen yere yapılan baskında basılmakta olan Risale-i Nur'ların ele geçirilmesi oldu. Ömer Nasuhi Bilmen de selefleri gibi dini meseleler konusunda asla taviz vermeyen bir yapıya sahipti. Nitekim 1960'lı yıllarda dinde reform gerekliliğini savunan ve bunun için çabalayanlara bozulmayan bir dinde reform olur diyor ve İslam'ın ortaya koyduğu iman, ahlak ve hukuk ilkelerinin orijinalliğini, evrenselliğini kendinden beklenen liyakat ve cesaretle savunuyordu. Hayatının sonuna kadar ilmi çalışmalarını sürdürdü ve 8 ciltlik tefsirini emekli olduktan sonra yazdı. 12 Ekim 1971'de İstanbul'da vefat eden Ömer Nasuhi Bilmen, Edirnekapı Sakız Ağacı Şehitliği'ne defnedildi. Latin harflerinin kabulünden sonra Türkiye'de İslam hukuku alanında kaleme alınmış ilk ve en muhtevalı eser olan ve o dönemde akademik çevrelerde büyük yankı uyandıran Hukuki İslamiye ve Islahat-ı Fıkhiye Kamusu, mezhepler arası mukayeseli sistematik bir İslam hukuku kitabıdır. Onun ülke çapında tanınmasını sağlayan diğer önemli bir eser de Büyük İslam İlmihali'dir. Arapça ve Farsçayı da çok iyi bilen, Türkçe ile birlikte 3 dilde şiir yazabilen Ömer Nasuhi Bilmen, bir ara Fransızcaya da merak sarmış ve bu dili de tercüme yapabilecek kadar öğrenmişti. Kendisi Erzurum ağzıyla konuştuğu halde eserlerinde kullandığı üslup ağdalı fakat mükemmel denebilecek kadar sağlamdır. Gençliğinde yazdığı Türkçe ve Farsça şiirlerinde de duygu, düşünce ve ölçü açısından oldukça başarılıdır. Bu minval üzere kaleme alınmış Farsça olarak yazıp Türkçe'ye çevirdiği Nüzhetül Ervah adlı bir divan içesiyle iki Şükûfe-i Taaşşuk adlı bir de romanı vardır.